Yüksek kalitede inşaat ve dekorasyon hizmetleri sunan Gençay Çelik Yapı İnşaat, özenle tasarlanmış ve özelleştirilmiş evlerle müşterilerine hizmet vermektedir. 60 santim radye temel üzerine kurulan çelik gövde iskelet, sağlamlığı ve dayanıklılığıyla öne çıkıyor. 15 santim yutong dış duvarlar, ekstra 4 santim mantolama ve sıvayla 20 santimlik toplam kalınlık elde ediliyor. Bu duvarlar dekoratif boyayla estetik bir görünüm kazanıyor. 10 santim yutong iç duvarlar, özenle işlenmiş fileli alçı düzleme stropiyerle düzgün yüzeylere kavuşuyor. Elektrik ve su tesisatı modern yaşamın ihtiyaçlarına uygun olarak titizlikle yerleştiriliyor. Isıtma ihtiyacı yerden sağlanırken banyo fayansları, şık duşakabin, kullanışlı banyo dolabı, zarif klozet ve armatürlerle fonksiyonellik ve stil bir araya getiriliyor. Mutfak, MDF dolaplar ve dayanıklı mermerit tezgahla hem işlevsel hem de estetik bir alana dönüşüyor. Amerikan panel kapılar ve 8 mm kalınlığında şık parke zeminler iç mekanlara sıcaklık ve zarafet katıyor. Camlar antrasit çift açılım tasarımıyla modern bir hava yaratırken sineklikler de rahat bir yaşam sunuyor. Çatı güçlü yapısıyla sandviç panel ve cam yünüyle izole ediliyor. Böylece enerji verimliliği sağlanıyor. Tamamıyla 28 günlük bir süre içerisinde anahtar teslim projeler olarak evlerimiz tamamlanmaktadır. Müşterilerimizin istekleri doğrultusunda tasarlanan mutfak dolapları, kapılar ve parke gibi detaylar her evi özel kılıyor. Firmamız kaliteli işçilik ve özelleştirilmiş hizmetleriyle ev sahibi olmanın keyfini yaşamanızı sağlıyor. Referanslarımız müşteriler, showroomumuz yaptığımız evler.